Şimdi bak, Caitlyn top'a çıkmış arkadaşlar, tamam mı? Yaptı et. Sen şuradan geleceksin. Bir tane Q. Sağ tık. Bir tane daha. Ah, parmak Q'yu. Yavaşla. <laughs> Bir tane daha Q. <laughs> Gel buraya. Sen de taşaya bakayım. Gel buraya. Gel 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 gel. W. Yani. <laughs> Ama bak işte şu karakteri oynamayı çok seviyorum biliyor musun? Nasus'a bayılıyorum arkadaşlar ya. Bu karakterin öğretici videosunu çekerken çok keyif alacağım büyük ihtimal. Mükemmel karakter. Yani tank kasmasan da vuruyor. Tank kassan da vuruyor. Ne yaparsan yap vuruyor ama ben rakip takım böyle kırılgan şampiyonlar olduğu için güzel bir build yapacağım bugün. Çok keyif alacaksınız. Nasus'la nasıl maç kazanılıyor bunu göreceksiniz. Nasıl bir V dokuz atılıyor, nasıl tek atılıyor her şeyi göstereceğim. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Ama bu elektrik ver girmiş. Neden mesela kanka? Hadi Thresh buzul okey de suyum bitti. Bugün kaçıncı kaydım alıyorum biliyor musunuz? dokuzuncu kaydım alıyorum. dokuz dokuz. Tatile gideceğim diye video çıkartmaya çalışıyorum. sekiz tane video çıkartmam lazım. E tabi tek atamadığım için de yani çenem ağrıyor artık konuşmaktan. Bir video için üç tane kayıt falan aldım yani. Yapalım mı cheese? Ya pek cheese yapılmaz ama.
Çağlar bir nefeste
Bastım Ghost'u ya. Sağ tık Q. <laughs> Word mu acaba? <laughs> Word mu değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Değişik bir başlangıç oldu valla. Double açtım. Sana sik yardım A Q on beş F F demiş. Neden? Ne oldu oğlum? Bir dakika iki yirmi beş. Ne yaşamış olabilirsiniz burada? Neyin sıkıntısını yaşıyorsunuz? F F niye veriyoruz biz? Ne yaşandı iki dakikada ya burada? Tam olarak iki dakikada ne yaşandı yani? Neyse, Nasus Q atınca arkadaşlar farmlara son vuruş. Can falan veriyor ya, o çok güzel bir şey. Canımı rahat böyle fullleyebiliyorum. Q mu versem E mi versem onu düşünüyorum şu anda.
Sabrımı zorlama.
Bir tane vuracağım sana ya. O kadar hakkını verelim yani. Güzel. E şansıma da var ya. Nasıl oynayayım diyorum. Uzakçı matchup geliyor. Gel bakayım hocam.
Işığa ulaşmak için varmalı.
Çok az canı kaldı ya. N T diyebiliriz ama bence. Yok mu dive atmam? Sen burada benziyor musundur? <laughs> Harbiden benziyormuş. En <laughs> eşek herif. Güzel güzel. Güzel de base atmam lazımdı aslında burada ya. Teleportu yok.
Boşluğuma geldi ya. Tamam tamam sakin ol. Öleceğim öleceğim. Devam et devam et. Aracı kattık şöyle. Hemen base'leyelim, giriş yapalım. Çok güzel oldu. Evet. <coughs> Aa detone oldu. <laughs> Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon on Master. Sezon on bir T R'ın birincisi ve aynı zamanda bugün top lane'de Varus'a karşı Nasus oynuyoruz arkadaşlar. Öğretici Nasus yapacağız. Bir saniye. Hangi eşyayı alacağımı bir şaşırdım da böyle bir aldım. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın çünkü çok güzel video sizleri bekliyor. Aynı zamanda bu videoda ben beş yüz beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Beğeni atan herkese buradan çok teşekkürler. Biraz konuşamazsam şey yapmayın. Bugün çok kayıt aldım artık. O yüzden arkadaşlar ve ürünleri göstereyim. Ölümcül tempo, zafer, efsane sıvışma, son darbe, yücelik ve bulut beni şeklinde ürünlere girdim. Eşya olarak ilk eşya cam biçen çekmeyi düşünüyorum. Gerisini karşıya göre yapacağım çünkü kırılgan mı kassam, tam mı kassam kararsızım. Cam biçen değil, hemen karar değiştirdim arkadaşlar. Elastinden kasacağım bu arada. Niye karar değiştirdim hemen söyleyeceğim şimdi sizlere. Çok fazla kırılgan şampiyon var. Böyle biraz off tank kasayım. Ölmeyen nasıl göstereyim sizlere. Karışık bir build kasalım. Bak bak görüyor musun Varus'u? Bundan dolayı. Bu adam bize fazla fazla vuracak. İlah sindiren bir Varus şey Nasus yaparız. Biraz da tank gidelim, vuramaz bu adam o adam. Gerisi bir ve dokuz zaten. Ki tank Nasus kasarken bile ben araya böyle kanoslamış falan sıkıştırıyorum. Çok iyi oluyor. Felaket can veriyor. Ya Nasus çok eğlenceli bir karakter bence. Agam da agam. Agam da agam. Nasıl darlıyor görüyor musun? Platformlamaya devam. Platformlamaya devam. altı olduğumuz zaman çok rahatlayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arkadaşın flash'ı da yok. Biliyorum zaten. Gel. Ah lan öldük. Parmak Q atacaktım da. N T N T Big N T. Bence daha worth benim kesmem. Pırıltı aldım. Şu an Varus için sıkıntıyız. Pırıltıyla beraber sağlam vururuz arkadaşlar. Olay şu Nasus'ta. Şimdi oturacağım ben. Cooldown kasacağım, tamam mı? Ione bot alacağım bu arada. Tabii falan değil. Cooldown'umu arttırıp oturup farm yapacağım. İlah sindiren çekeceğim. İlah sindiren çektiğim gibi cooldown'dan böyle eşya gitmeyi düşünüyorum. Ne alsam diye düşünüyorum şu anda da. Dur bakayım, karşıya göre bakacağım eşyalara ya. Şimdi Varus'un ultisi var, o yüzden sıkıntı. Fazla fazla vuruyor agam ya. Aslında büyü direnci lazım bize de.
Yıkıl.
Oy.
Nihayet gidiyorum.
Atacak ultiyi. Güzel. Hemen base'leyeceğim şurada. Bir şey diyeyim mi? Ben size çok farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Can biçen kararma tahsildarlı böyle bir build yapacağım sizlere, tamam mı? Eşek gibi vuracağız. Ulti sayesinde böyle hasar da yemeyeceğiz. Merak etmeyin. Çok karar değiştirdim farkındayım ama zaten kapaktan görmüşsünüz ne kastığımı da ben oyun içerisindeyken şu an kararsız <laughs> kaldım. Bir tık oldu öyle bir şeyler. Oldu oldu oldu. Şimdi oturuyoruz, farm yapıyoruz. Adam elli iki farm yapmış, biz otuz altı farmdayız. Az buz cooldown'um var burada. Abi Nasus farmlama karakteri. Oturacaksın, kahveni alacaksın. Yemeğini yiyeceksin. Yemek yeme de kahveni al, farmla. Arabadan fazla stack geldiği için arabaya kullandım Q'yu. Güzel, yemedik. Son pikselden yemedim skill'i. Ghost'um gelecek. Kullanabilirim ben bunu.
Güzel bir dodge daha attık. İkinci tank W fullüyorum. Bak çok vuruyor, görüyor musun? A P Varus böyle arkadaşlar. Benim de şansımı Jax çekiyorum. Karşıma Teemo geliyor. Yakıncı bir şampiyon olurum. Karşıma Kennen geliyor. Vayne geliyor. Yani anlamadım. Elektrik ver ama mı? Gel bakayım şuna. Elektriğini ver bakayım şu çocuğa.
Işığa ulaşmak için tek yol.
At ultini. Bir tane Q benden patlar kanka. Helal. Ellerine sağlık. Çok iyi.
Ruhun ölçülü.
Kanka sen bilirsin. İstiyorsan kapışalım yani Kha'Zix. Ama içinden geçerim. Bir tane vurayım sana. Bak. Geleceğim bana. Ghost'u bastım. Ben de az kaşınmıyorum ha. Gel oğlum gel. Gel gel bekliyorum gel. Bastım ultiyi, güzel bait attık hocam. Manam yok. Tüh! Mana geldi ama bu da kaldı. Neyse Word. Dur ben bu Q'yu kullanacağım bir kere. Level alacağım. Dur level alayım. Q'luk bana gelsin. Biz de geldi. Bir tane Q. Oğlum bir geleydin lan. Neyse gelmemen iyi oldu bence de. Shutdown verme, ben öleyim sen ölme. Can biçen bitti arkadaşlar. Can biçen bitince Nasus çok güçleniyor. Onu da söyleyeyim size bu arada. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor be? İyi gidiyor mu? Bakın sizler için yayın saatlerimi değiştirdim. Cuma, e, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar saat dörtte Twitch T V Casping iki adresinde yayın açıyorum biliyorsunuz ki. Bu hafta yayın yok, tatildeyim. Sonrasında devam düzene. Beklerim, buyurun gelin yayınlara. Şimdi Nasus'la paramparça ediyoruz arkadaşlar. Bir de Ioni alacağım ben. Stack kasmak gerekiyor. Şimdi early game birazcık agresif geçti. Bu saatten sonra taktiği veriyorum arkadaşlar. Cooldown'ımız da biraz olduğu için sadece farmlara son vuruş Q atıyorum. Yani sağ tıkla son vuruş yapmamaya özen göstereceğim. Sadece Q'la keseceğiz. yüz yirmi altı stack var şu anda. Hızlı hızlı stack yapma zamanı. Yani adamın bana vurması bir şey fark etmiyor. Ben canımı fullerim bu arada. Canım fulleniyor. yüz üç yüz üç can alıyorum şu anda. Artık stack yapma zamanı. Tehlikeyim kanka. Bir de farmlara son vuruş Q yapıyorum ya can biçenle. Ondan dolayı mana geliyor bana. Uh ne vurdu bana be.
İnce bir yoldayım. Toprak ol.
Let's go. Güzel bir şekilde döndük kestik. Şimdi canı fullleyeceğim. Can da fullendi zaten. Yani demiştim size Varus, şey Varus diyorum. Nasus böyle bir karakter. Hemen lane'i ittireceğim şimdi. Güzel bir şekilde. Stack iki yüz oldu. Artık hızlı hızlı stack kasma zamanı. Bir tane plate alsak çok iyi olur.
Uf. Hatta iki tane plate galiba. Yoksa üç plate mi arkadaşlar? Bu ne canavar ya bu karakter. Vallahi üç plate aldık. Hayırlısı olsun. üç plate aldık. Bir wave daha iteceğim şimdi. Hızlı hızlı. Çok güzel. bin yedi yüz gold'umuz oldu. Hemen base'leyeceğiz. Şimdi Ionia alıp kararmaya gideceğim. Olayı anlamışsınızdır arkadaşlar zaten. Çok çok iyi değil mi ya? Bu karaktere bayılıyorum yani bu yüzden. Bir de bu karakteri alarak elmasa kadar rahat çıkabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hatta T V B izleyin. Bak T V B Nasus main bir arkadaş çok iyi oynuyor. YouTube'da araştırın böyle falan, izleyin böyle insanları. Olabildiğince cooldown aldım. Bir de ward çektim. Let's go. Şimdi koşalım bakalım top lane'e. Tek sıkıntı kırk sekiz büyü direncinde ben bayağı kırılganım. Kararımı aldıktan sonra hemen bir ruh gömleği çekmeyi düşünüyorum. Çünkü iki A P var. Fizz'le Varus bayağı vurur bize. Arkadaşlar geçen İstanbul'dan geliyorum. Yengenizle buluştum yine. Benim şansıma her zaman ağlayan bebek oluyor, tamam mı? Arabada, işte Makedonya'ya gidiyorum, uçakta ağlayan bebek oluyor. Makedonya vlogumu biliyorsunuz, uçakta vardı ağlayan bebek. Aynı zamanda mekana gitmiştim. Mekanda da ağlayan bebek vardı. O bebek beni buluyor bir şekilde. Spamlanıyor benim gittiğim yerlere. Neyse kuzenle konuşuyorum. Dedim ki bak dedim böyle böyle Çorlu'ya döneceğim. Gece on iki arabasına biniyorum. ikide Çorlu'dayım. Bir de brom bulmayasın gene ağlayan bebeği dedim. Bulmam bulmam dedim. Otobüste de şey Pamukkale elli numara en arkada, tamam mı? Gittim <laughs> baktım önümde kadın var, kucağında bebek, tamam mı, uyuyor. Attım fotoğrafı, dedim Berke tehlikenin farkında mısın? Random random attı. <laughs> Neyse ki dedim sakin sakin yatıyor mışıl mışıl, sıkıntı yok. Şöyle bir bir tane vuracağım sana. Çok iyi. Canımızı fulleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Döneceğiz adama. Can fulllemece. Ondan sonra neyse yarım saat falan geçti. Kızan başladı mı ağlamaya? Lan susmuyor. Okey. İyi ki ulti basmışız. Kızan susmuyor abi. Bangır bangır inga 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 lan dedim. Burada mı benim bebek buldu ya? Ne bir anlattım gülüyor. Berke anlattım gülüyor. Her yerde bir ağlayan bebek beni buluyor arkadaşlar. Adamın spelllerini aldık bu arada. üç yüz T'miz oldu. Normal. Ne fazla ne az. Burayı istiyorsan gel kapışalım. Tamam, Fizz buradaydı. O yüzden ufaktan kaçmaca mı yapsak ya da farmer'ı alalım şuradan. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizin de başınıza geliyor mu şu ağlayan bebekler? <laughs> Çok gıcık oluyor çünkü. Soğutuyorlar yani. Bir de onların uygulaması var. Anneler uyusun diye alıyor böyle piş. Onu bir alıyor döngüye veya on saatlik versiyonu var bilmiyorum. Eyvah anasını satayım. Kafam şişiyor kafam. Abi şarkı açtım, kulaklığım takılı. Son ses işlemiyor ya. Duyuyorum çocuğu. Şimdi şöyle bir artık Q atacağım bir tane ama öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Helal Kha'Zix'cim, helal, adam kasmış güzel. Kararma bitti. Şimdi büyü direncili bir şey almamız lazım. Böyle bir ruh gömleği diyelim. Ruh gömleği çıkalım arkadaşlar bir tane. Hem ruh gömleği aldığımız zaman şöyle bir özellik var.
Bak diyor ki sınırsız zindelik. Üstünde kullanılan tüm iyileştirme ve kalkan etkilerini yüzde yirmi beş güçlendir. Yani can çalmamızı da arttıracak. Bundan sonra da bir tane kanosamış çekeceğiz. Şöyle bir de tahsildar alacağım arkadaşlar. Tamam, tahsildarla birlikte ben muazzam olacağım. Kha'Zix'te can şey var. Shutdown var. Almaya özen göstermem gerekiyor. Okey. Fize iki atarım diye düşünüyorum zaten de büyü direnci lazım. Şöyle yapalım. Mantıklı. İkisini sattım, büyü direnci aldım. Dora'nın kılıcının bir olayı yok şu an benim üstümde çünkü. Şimdi bak. Caitlyn tapa çıkmış arkadaşlar, tamam mı? Yaptığı en büyük hata. Ghost'un Nasus varken tapa çıkan bir A D C varsa hemen Rushingen. Allah geliyorum kanka. Yani de böyle önünü keseceğim şimdi senin. Bak sen şuradan geleceksin. Bir tane Q. Sağ tık. Bir tane daha. Ah, farm attım Q'yu. Yavaşla. <laughs> Bir tane daha Q. <laughs> Easy kill değil mi peki? Yani hiçbir şey yapamadı adam ya. Böyle bir şampiyon işte Nasus arkadaşlar. dört yüz temiz oldu. Şimdi kuleye bayağı vuracağız. Bir de bu karakterin ulti açtığı zaman Q'sunun cooldown düşüyor ya. Kuleleri paramparça ediyor. O muazzam bir şey. Şu an birkaç kişi öyle olduğu için rahat oynuyorum. Riske atmayın kendinizi. Shutdown vermemeye özen gösterin. Gel buraya. Sen de yat aşağıya bakayım. Gel buraya. Gel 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 gel. W. Yani. <laughs> Ona. Sen gelme oğlum, sen çok güçlüsün. <laughs> Sen gelme. Kha'Zix. Kha'Zix'tir git ya artık şuradan. Ruh gömleğine doğru böyle hayalet pelerini ve alaz cevher muazzam oldu. <sighs> Arkadaşlar kanal bayağı bir yükselişte. Bir kontrol edelim bakalım, abone misiniz, bildirimleri açmış mısınız? Yapan herkese buradan çok teşekkürler. Amaç on K ve şu anda sekiz bin beş yüz elli kişiyiz. Muazzam. Çok az kaldı. on bini göreceğiz. Sonraki hedef elli K zaten. Umarım sizlere bir şeyler katabiliyorumdur ya. Tatile mi döneyim? Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar günleri saat dörtte yayında oluyorum biliyorsunuz. Hep diyorum bunu bastıra bastıra alışın diye. Gelin yayınlara bekliyorum, tamam mı? Partnerli bir alalım Twitch'te. Çünkü siz gelirsiniz, ben partnerli olurum Twitch'te. Oradan da sizlerle beraber çok güzel, e, içerikler çıkartmaya devam edeceğiz Twitch'te. Yayınlar çok sağlam geçiyor çünkü. Bakın beş yüz tek olacağım şimdi. Sadece farmlara Q atıyorum, tamam mı? Sağ sol sağ sol farma Q. Zaten artık farmların full can bile tek atabiliyorum. Derdim yok yani. Şöyle biraz geri, geri yaslamam lazım. Yoruldum gerçekten. Sırtımı kütleteceğim, acaba duyabilecek misiniz? Duyamazsınız. beş yüz tek olduk da Kha'Zix yaşıyor kanka. Hani girerim oraya da Kha'Zix beni mahveder. Yapıştırdık onu aşağıya. Çok güzelsin. Ben Amumu ile oynayacağım galiba da. Amumu niye elektrik ver gidiyor onu anlamadım. Tamam canım, bir, birazcık şey aldık, hasar aldık. Bize bölümün dansı lazım. Kha'Zix var çünkü.
Oy. Kha'Zix çok fena arkadaşlar ya. Ruh gömleği bitti. Hemen ölümün dansı rushlıyorum bu arada. Hemen hemen hemen. Hemen diyecek ölümün dansı rushlıyorum. Ee, Kha'Zix çok sıkıntı çünkü. Ölümün dansı aldıktan sonra tahsiller alacağım. Biraz geç kalacak tahsiller ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kha'Zix'in hasarı görüyorsunuz. Onu ben bir burst'unu kırmam lazım. Geçen biri yazmış bana, abi hayallerin de nasıl gidiyor, ne yapıyorsun falan. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. YouTube'u, Twitch'i seviyorum. Ya ben seneye Allah'ın izniyle İstanbul'da yaşamaya çalışacağım. İşe gireceğim halk ilişkilerden. O zaman da bu işi yapmaya devam edeceğim. YouTube, Twitch. Çünkü seviyorum. Ve iki yıl olmuş ya. Cidden iki yıldır her gün düzenli olarak YouTube'a video atıyorum. Bence bu büyük bir emek. Herkesin yapacağı bir şey değil. Büyük kanallar bile e, bazen atmıyor, atıyor falan filan. Bu da flame atmıyorum ama zor bir şey, onu demeye çalışıyorum. Ben size buradan gelirim, yani gelirim buradan değil, YouTube'dan değil. Çünkü para kazanmıyorum öyle. Ama sevdiğim için yapıyorum. Bu yüzden de başarılı olacağımı düşünüyorum. Hayalim YouTube'da böyle birkaç tane arkadaşlar böyle iyi, cidden çıkarı olmadan insanlar tanıyayım. Onlarla görüşeyim. Güzel bir çevrem olsun. YouTube'a attığım videolar böyle mesela otuz kırk K izlensin. Kalabalık olalım. Daha fazla insan olsun. Beni seven kardeşlerim, dostlarım olsun bu camiada. Yayın açtığım zaman böyle bin bin beş yüz kişi gelsin. Samimi bir ortam olsun. Kız arkadaşımla yayın açtığım zaman Zeynep'le beraber. Gelin izleyin. Agalarla girdiğim zaman oyunları gelin izleyin. Amacım samimi bir ortam oluşturmak. İnşallah bunu da başaracağımı düşünüyorum. Çünkü her şey güzel gidiyor. Emek veriyorum abi ya. Hani her gün video çek. Her gün kapak yap. Her gün edit yap. Güzel kestik bu arada. Her gün tasarım yap. Zor ama yapıyorum yani. O yüzden bu kanal bir gün büyürse merak etmeyin. Ben hakkını veririm bunu. Rahat olun, bana güvenin yani. O yüzden şimdi beş yüz beğeni. Kha'Zix geliyor. Kaç kaç. altı yüz tek oldu. yedi yüzü göreceğiz şimdi. Tek sıkıntı Kha'Zix. Bence onu amumuyla hallederiz ya. Burada geri çıkmamız lazım arkadaşlar. Asla ileride oynamayacağım. Çünkü bana gelip oynayacaklar ve ben ölmek istemiyorum şu anda. Hemen base'leyelim. Ya da base'lemesek mi? Ölümün dansı bitmeye az kalmış da. Eşyayı bitirip base'leyebiliriz. Direkt az kalmış. Herkes midde şu anda. Ben buraya yarayayım o zaman. Bak şimdi arkadaşlar. İyi izleyin burayı, tamam mı? Gözünüzü ayırmayın. Hareketli Nasus ne yapacak? Herkes midde ya. Buraya geliyorum. Ulti açacağım. İnhibitöre kadar gireceğiz. Hazır mısınız? Bastım ultiyi. Ölsem bile word şu anda. Olayı anlayabildin mi? Hiç önemi yok bu arada ya. Kesin beni istiyorsanız. Umurum dışı. Ben buradan İnhibitör Kulesi ve İnhibitör aldım. Bu yaptığım hareket aşırı word şu anda. Herkes middeyken. Ölümün dansı aldık. Sonra eşyada tahsildar rushlıyoruz. Mükemmel oldu. Vallahi bastım Ghost'u ya.
Ben sana bir Q attım mı? Ama mı aldı onu? Kha'Zix buraya zıplayacak. Zıplayamadı. Helal ama mu? Ama bu da iyi oynuyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın tekrar bir ultiyle muazzam şeyler yapabiliriz yani. Hiç açmayacağım şu anda, gerek yok. Kalabalığız zaten. Bakın. Bir tane Q dokuz yüz. Bir Q daha. Elimi tutuyor. Bir tane Q atıyorum. Bir Q daha. Slowladım seni. Gel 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 gel. Oo, her şeyini attın kanka. Bir tane daha double atıyorum sana. Ah lan, ikinci Q atamadım, havada kaldı elim. Güzel, kule de aldık. <laughs> Nasıl ama görüyor musunuz? <laughs> Gate left'ten double attım. Adam E'sini bastı, heal'ı bastı. Rüzgarın titi attı, flash'ını attı. Kaçamadı gene benden. Çok gıcık olmuştur. İşlik ama aldım. Tamam, oyun bitecek. Baron gelin. Sonrasında bitirelim. Arkadaşlar Nasus böyle bir karakter. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Kesinlikle can biçen, kararma ve ölümün dansı üçlüsünü alın. Gerisini karşıya göre dizin. Zaten winleyeceksiniz. Karakter size bunu verecek yani. Atma base ya. Gel gel. O flash ne lan? Eşek. Kovalarım ki. <laughs>
Shuriman'ın devri geç.
Dur bakalım Kha'Zix gelecek bize arkadaşlar şimdi. Beni bait'te Kha'Zix'e. Güzel bir hasar attık şöyle. Güzel. Kha'Zix'te kestik arkadaşlar. E, daha da bizi tutamazlar herhalde. Şöyle canımı fullleyeceğim. L P ver oğlum dak Kha'Zix yazmış. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Hazır mısınız? Bakın şimdi çılgınlığa bakın. Geliyorum hazır. Hazır hazır. Hüseyin Bolt hazırlanıyor şu anda şurada. Yapabilir miyim? En fazla ölürüm ya. Dur lan, tutma tutma dur. Dur lan. Dur dur. Dur lan. Ya oğlum girecektim oraya. Koşup kuleye vuracaktım da arkadaşlar izin vermediler ya. Sinir bozucu herifler. Dümdüz koşacaktım Nexus'a, tak tak dört tane Q atacaktım zaten ultiyle. dört saniyede oyun bitecekti de. Attım flash'ı. Samira gel. Samira hayır geri gitme geri gitme. Samira gel Samira. Arkadaşlar sanırım kaybettik maçı bu arada. Yapacak bir şey yok yani. Takım o kadar ayrı oynuyor ki. Tek başımayım lan. Kimse yok. Vallahi oyunu kaybettik galiba. iki C C'ye burada bayılırım ben. Helal.
Yani oynayabildiğim kadar oynamaya çalıştım burada ama Tahsildar çekeyim bir de ben. Oynama mı? Elim mi kaydı? Ona ulti gerek yoktu aslında ama neyse, word diyelim. Takım çok ayrı oynuyor. Yazacağım şimdi. Bekleyin, birlikte oynayalım. Dağılma. Bak şimdi Amumu gidecek tek başına ölecek. Adam gidecek burada tek başına ölecek. Yapmayın bunu mesela arkadaşlar. Heh, toplan. At Q'yu buraya. Bir tane daha Q hakkım var. İleri atacak E ile kendini. Ah be Miss Fortune. Kanka dümdüz gidip her şeye kafa atmazsın ya. Vallahi duck. Duck shit arkadaşlar bu arada benim. Ben size söyleyeyim. Baron almamız lazım. Baron baron baron. Baron gel bak. Hala ayrıyız arkadaşlar. Bak şimdi. Thresh tek başına gidiyor. Amumu canı az. Gelene kadar Miss Fortune ölecek. Ya şu an herkes ayrı ayrı oynuyor. Girme bak, bekle, çık hocam. Oy. Çıkabiliyor muyum? Güzel. Ben belki oyunu bitiririm şu anda. Dur bakalım. Canımı bir fullleyeyim hemen şöyle bir. Tamam. Caitlyn burada. Varus burada. Fizz gel gelse bile sıkıntı olmaz. Ben koşuyorum arkadaşlar. Direkt inhibitöre. Güzel bir şey attık buradan, bir backdoor. Açtım ultiyi. Bitirdim oyunu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. G G. <laughs> Zar zor oyun kazandık yani bunlara. <laughs> Uh, yorucuydu ama muazzamdı. Bakalım kaç K hasar vurmuşuz. otuz yedi K vurmuşum da Kha'Zix altmış altı K vurmuş arkadaşlar. Yani ondan oyunu zorlanmışız. Baksana adam eşek gibi yirmi sekiz kill almış. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar günleri yayınım var biliyorsunuz ki. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Allah'a emanet. Seviyorum sizlere. Yarın altıda yeni videoyla karşınızda olacağım.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.